Baştan söyle.
Arkadaşlar domuz geldi.
Av köpekleri yakaladı değil mi?
Evet. Şu şey bak kurşun deliği. Anne kurşun deliğini göster. Bak şu kurşun deliği.
Evet.
Dişini göster. Bak burada kemiği.
Dişi var.
Bak kafasının kemiği. <laughs> Korkuyorum.
Av köpekleri yemiş kafası.
Evet tam köpekleri. Beyni nerede? <laughs> Beyni yok. Yapma. Anne konuşuyor oradan sanki yiyeceğim. Yiyecek gibi bakıyor.
Evet, çok
Hayvan ölmüş.
Enes gel ye şunu ye.
çok değişik bir hayvan.
Tavşan niye getirmiyorlar anne?
Ha?
Tavşan niye getirmiyorlar? Bu av köpekleri tavşan da yiyor.
Kokla kokla. Abi bir kokla bir kokla bir. Bir kok.
Yemez yemez. Bak kafasını çeviriyor.
Amanın.
Kaçtı gitti.
Korktu hayvana anne.
Çok büyük.
Hayvan korktu. Şey depo gerçekten karanlık ya. Bu gelecek diye korkuyor. Git. Ağzını tam.
Evet, bunu yakalayanlar bunlar.
Anne şu ateşi de göster.
Öbürkünü çek öbürkünü.
Ateşi de göster. Anne.
Heh.
Ateşi de göster bak.
Bu ateş.
Ateş.
Yakalayanlar burada.
Oğluşu. Anne bunların ikisi de oğlan. Sadece kanakurs erkek. De, ay sadece kanakurs. La. Be. Allah'ım sen beni koru. Ben de çok korkunç. Anne çok korkunç.
Heh.
Ye.
Doymuş bunlar, doymuş.
Hayvanlar bunları nasıl yiyor?
Doymuşlar.
Gel bak.
Anne kuyruğuna bak.
Evet, kuyruğu değil mi? Çok değişik.
Tırnaklarına bak.
Evet.
Toynaklarına bak.
Evet, tırnakları ne, ne kadar değişik.
Toynaklarına bak. Toynak var mıdır bunda?
Var.
Bana kutu bu çocuk.
Tırnak toynak mı deniyor tırnağa? Anne.
Evet.
Tırnağa toynak mı deniyor?
Evet.